Arkadaşlar şöyle sabah sabah video çek. Sesim nasıl hiçbir şekilde bilmiyorum. İnşallah geliyordur. Neyse. Ee, Hypershot oynayacağız. Şöyle zaten. Ee, böyle Valorant gibi bir şey ama bu hızlı bir oyun. Savaş oyunu. Benim silahlarım da şöyle. Şu efsanevi. Bakın şu efsanevi. Ee, gördüğünüz gibi çok güzel bu. Ee, bu var. Şöyle hatta görüyorsunuz. Şunu da çok seviyorum ben, şunun ikisini. Ondan sonra e, bu var. Bu da çok. Şöyle bu da yine aynı, çok güzel. Neyse çok şey yapmadan başlayalım. Şunu oynayacağım ben. Ya beş kişi oy vermiş. altı, yedi, sekiz, dokuz. Neyse bakalım. Çok güzel bir oyun olacağım. Hemen saldırıyorlar. Şu an bir killimiz var mesela. Takım ölüm maçı mı galiba. Hatta şöyle bakın, oo, çok güzel. Hatta bakın diyeyim bir tane rakip bulayım. Böyle, böyle çok güzel bakın. Bakın bıçak.
Çok sıkıntı. Aslında bıçak da alırım. Aldım. Ama işte şuradan sıktı ya. Bu arada benim oyun kartımı göstereyim mi? Ama gösteremem. Bir ölmem lazım. Bir. Haydi. Adam beni arkalamasında. Oha görüldüm. Nerede lan o herif? Ee, abi oradaymış. Dur göstereyim size. Ben şu benim kartım. Ya böyle bir sürü var. İsterseniz yani siz de girip kullanabilirsiniz. Sizce hangisi güzel bakın. Bunlardan birisini beğenin. Bak mesela ben bunu seviyorum. Bunu, bunu çok sevemedim. Yani seviyorum da bu kadar değil. Ee, bunu sevdim Lamborghini özellikle. Bu, bu. Ee, ondan sonra bir sürü var işte. Bu ne? Mesela tralele trale var. Bunu yüz yirmi beş Robux vererek alamam tabi. Benim başta bu var. Ben mesela köpek miyim kardeşim? Yani oyun oyun yapımcısı bize galiba başlangıçta bizi köpek demeye çalışıyor. Neyse ben bende bu var. Ejderhaları sevdiğim için. Neyse. Üç. Hı. Uhu, havada buna bir edit yapın. Hayır ama ama benim ben öldüğümde yapmayın. Allah çok yoruldum çok. Çok çok ama çok yoruldum. Abi nereden <laughs> geliyor ya? Nereden geliyor? Nereden mesela? Canımı doldurayım da öyle çıkayım mesela. Sonra adam bir, adam bir tane orada sanki. Aha. Ya of, bu nasıl şey ya? Aha, altı dakika. Nasıl şey?
Ah. Ya oha oğlum sen nereden geliyorsun? Bak bu haritada sniper oynayacağım. Ee, şunu öldüreyim. <laughs> Ya nasıl öldüreyim o adam beni arkalıyor. Mesela bu haritada abi sniper varsa tabii benim sniper vardı. Evet varmış. Bunu oynayacağım ya, ben bunu oynayacağım. Çok da şey yok ama ben bunu oynayacağım da. Ortaya çıkar benim bakalım. Ne saçma bir şey. Aa, öldüm. Öldüm. Of batırdım ya. Oğlum her yerde geziniyorum işte. Buralarda. Oha. Düşmüş adam mesela. Çok sıkıntı ama. Ben herkesin efsane bir şeyi var lan. Böyle ya benim ben öldüm dedikte aynı şaka yaptım. Hadi. Oho. Onu seni karambitle alacağım gel. Aa, dur atlayamadım bekle. Bunu bir karambitle alayım. Sen kimsin lan? Sen, sen, sen beni mi öldürdün ha? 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 Sen, sen beni mi öldürüyorsun kardeş? Şöyle bir atlayalım. Ya gel lan. Ya. <laughs> Öldüm öldüm öldüm. Bırak bırak. Öldüm. Böyle ölme challenge yapalım hadi. İlk kim beni öldürecek? Hiç, hiç kimse öldüremiyor mesela. Aha, aha bak şurada mesela. Benim bu az önce öldürdüğüm adam değil mi lan? Tabii birisi beni şimdi öldürecek. Hemen ilk, ilk kim öldürürse ben ona Robux mesela bu öldürdü. Senin karakter şeklini neyse. Yalan olsun düştüm, dur bekle. Oğlum şu karambit. Hop, tamam. Çok kolay ya karambit oynamam. Ben karambit oynamayı seviyorum. Çak. Hop hop bak bak. Hadi aha öldürdüm öldürdüm. Karambitle beleş on altı kill. Beleş kill alıyorum her karambitle. Şimdi böyle yerlerde oynamayacaksınız karambit. Oynarsanız da benim gibi ölürsünüz. Şimdi bir öldürelim. Biz bu oyunda neyiz yahu?
Şimdi neyim diyeceğim ve sonra da öleceğim. Onu çok biliyorum ben çünkü. Oğlum siz takım birliği, siz, siz team mi olmuşsunuz? Takım olmuşsunuz. Ama bunlar beni mi öldürüyor? Ha dur şimdi anlarım. Ama on sekize yirmi yedi yeniliyorum ben şimdi fark ettim. Takım ölüm maçı mı? Yok. Abi! Ya öldüremedim. Ya oha. Yuh. Aman nerede kaybolduğu için. Abi adam oradaymış. Sen bekle, ben sana karambit avlayacağım. Sen gel. Tamam öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Sakin sakin. Tamam. Mermi bir doldurayım. Tamam. Ee, nerede? Şunu bir avlayabilirsem. Tamam avladık. Ee, başka. Başka da yok gibi. Son bir öleyim. Son bir kill alayım. Da son bir tane. Oha, ben öldürmedim lan. Öldürseydim zaten. Hakikaten kuru kafa çıkardı da. Oha. Oğlum bu kadar niye ben çok iyi oynuyorum? Video kaç dakika olmuş? on. Bir, bir tane de beş kill daha da alırız. Hoş. Ne çok açıktasın mesela. Aa, öldü mesela. Burada ama gitti. Ve ha ha. Aha şu, şunu şunu avlayabilirim. Şunu avlayacağım. Aha öldüm. Çok güzel. Neyse yani oyun böyle çok güzel. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın diyeceğim. Bir tane de kasa açalım. Gitmeden. Size otuz bin coin'imi feda ettim ve açıyorum da. Haydi bakalım. Hadi video şansını epic. Hayır video şans, şansına olan bu bende daha da vardı daha önceden. Neyse arkadaşlar boş verin. Bugünlük videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Ve de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Devamını isterseniz like atın işte. Ben biraz daha kasılıp geliyorum. Başlıyorum. Haydi bay.